Merhabalar herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel bir esma paylaşacağım. Bu paylaşacağım esma devamlı evinde huzursuzluk ve tartışma eksik olmayanlar veyahut da kendi eşinizi, çocuğunuza sözünüzü dinletemiyorsunuz. Ne söylerseniz söyleyin, eğer ki sizin sözünüz karşı tarafa tesir etmiyorsa veyahut da bir ceviz kabuğunu dahi dolduramayacak basit basit şeylerden eşinizle bir tartışma yaşıyorsanız, bu şekilde çoluk çocuğunuz veya eviniz içinde olan herhangi bireylerle tartışma yaşıyorsanız bu okuyacağınız esma tam size göre. Ve ayrıca değerli dostlarım, eşiniz veyahut da kendi aile bireyleriniz kazancını götürüp kötü yollarda harcıyorsa, içki, kumar, kadın, kız veya değişik değişik aklınıza gelebilecek herhangi gereksiz şeylere çoluk çocuğunun rızkını kötü şeylerde harcıyorsa bu şekilde bu esmayı da o kötülükten vazgeçebilmesi için okuyabilirsiniz. Değerli dostlarım, daha önceki videolarımda da belirttim. Esmalar devam ettiğiniz müddetçe etkisini görürsünüz. Ama esmaları bıraktığınız andan itibaren 3 ay önceki haliniz neyse aynısına dönersiniz. Peki esmaların bizde devamlı etkisini gösterebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Değerli dostlarım, vefkini yazacaksınız. Hangi esmadan en çok mesela feyiz bereket almak istiyorsanız veya en çok hangi esmaya ihtiyacınız varsa onun vefkini yazacaksınız. Üzerinize taşımanız gerekiyor. Eğer ki tabii esma okumak istemiyorsanız. Değerli dostlarım, hangi esmayı okuyoruz? Ya Celil esmasını okuyacaksınız seher vakitlerinde. Sabah namazından 1-2 saat kala kalkıp 1000 defa Ya Celil esmasını okuyacaksınız. Ondan sonra buna 41 veyahut da 2 ay devam edeceksiniz. Eğer ki vefki üzerinizdeyse. Ama eğer ki vefki üzerinizde değilse 1000 sayısı diyelim ki size çok büyük bir rakam olarak geliyorsa o zaman 73'te devam etmeyi tercih edebilirsiniz. Devamlı okuyun değerli dostlarım. İnan ki 1-2 dakikanızı dahi almaz. 1000 dakikayı dahi en fazla bir 10-15 dakikanızı alacak. Eğer ki bir şey insan için gerçekten çok önemliyse bunu insan istediği kadar zahmetsiz bir şekilde zevkle, aşkla, muhabbetle okuyabilir ve ekstradan tabii ki Ya Celil'in heybet ve vakar tarafından da feyiz ve bereketleri vardır. İnşallah okursunuz, yararını ve faydasını fazlasıyla göreceğinizden eminim. Yeter ki şartlarına dikkat ederek okuyun değerli dostlarım. Videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.